Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomuzda life skill'lerden bahsedeceğiz. Nasıl kasıldığını, nasıl elde edildiğini ve bunları seviyeleri nasıl arttırmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu videoda hani yüzeysel bir şekilde anlatacağım. Bu işlemlerin detaylarını ise ayrı videolarda anlatmayı planlıyorum. Video like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanlarının seslerini açmayı unutmayın. Bildirim çanlarını açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar oluyorsunuz ve beni desteklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Discord kanalıma katılmak isterseniz de açıklamalarda bağlantı linkine ulaşabilirsiniz. Oralarda da New World Sohbet, New World Rehber, New World Güncelleme adında odalarımız mevcut. Daha iyi iletişim sağlayabiliyoruz. Sizlerden gelen soruları da severek yanıtlıyorum. Hepinizi beklerim dostlar. Canlı yayınlarımda Twitch kanalında, Twitch kanalımın linkini de açıklamalarda bulabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Life skill'lerimize Kilonun K'si tuşuna basaraktan ulaşabiliriz. Yukarıdaki bölümde Trade skill'lere basmanız gerekiyor. Öncelikle bu panelden bahsedelim. Crafting bölümü, Refining bölümü ve Gathering bölümü olarak üç tane kısma ayrılıyor. Hemen şuradan kameramı alayım. Aşağıda Weaving var arkadaşlar. Stone Cutting zaten gözüküyor. Şimdi bunların seviyelerini nasıl kastığımızdan hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle şehir içerisinde görmüş olduğunuz derileri işlediğimiz tannery'yi, şurada bulunan workshop'u, atıyorum ki kasabada değilsiniz. Ya acaba o atölyenin içerisinde ne vardı? İlla şehre gelip bakmanız gerekmiyor. Genelde oyuncular şöyle geliyorlar. Sanki craft yapacaklarmış gibi, kaç level'da acaba gibi sorular soraraktan şehre gelmeyi bekliyorlar. Hemen küçük bir bilgiyle bunu size anlatayım. K harfine bastığınızda örneğin smelting'de neler var diye bakmak istiyorsunuz. Hemen smelting'i bastığınız zaman bütün basabileceğiniz eşyaları liste halinde görebiliyorsunuz. Geriye gidersiniz. Örneğin deriye bakacaksınız. Buradan deriye gelebilir. Derilerin kaç level'da ne yapıldığını öğrenebilirsiniz. Weaving'e gelirsiniz. Topladığımız fiberlerle neler yapabileceğimizi görebiliriz. Yani gitmenize gerek yok. Kasabaya indiğinizde şöyle bir zoom yaptığınızda kasabanız içerisinde neyin nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Woodshop burada olduğunu, Outfitting Station'ın burada, Stone Cutting Table'ının burada olduğunu, buradaki ikonlar sayesinde bunları çok kolay tespit edebilirsiniz. Çünkü oyunun ilk zamanlarında yerleri tam olarak bilemeyeceğimiz için haritadan yardım almamız gerekiyor.
Crafting bölümleri arkadaşlar topladığımız materyalleri işlediğimiz alan. Örneğin Weaponsmith'e geldiğimizde biz eğer Weaponsmith'i yükseltmek istiyorsak işte buradaki eşyalara basmamız gerekiyor. Şuradaki bölüm sıfır level'dayken basabileceğimiz anlamına geliyor. Weaponsmithing on beş level olduğu zaman standart repair kit basabildiğimi öğrenebiliyorum. yirmi olduğumda Weak Honing Stone basabiliyormuşum mesela. Daha da ilerledikçe daha da üst seviyeli eşyaları basma özelliğim açılıyor. Daha da doğru eşyaları inersem daha da böyle çok kaliteli eşyalar basabiliyorum. Tabii ki kaliteli eşyalar basabilmem için diğer atölyelerinde, ben atölye diyorum onlara, atölyelerinde seviyeleri yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Engineering bölümünün yüksek olması gerekiyor mesela bazı eşyalarda. Mesela şu engineering simgesini temsil ediyor. Örneğin bir tane legendary bir eşya basacağız ya da başka bir eşya basacağız. Şu ikonu gördüğümüzde engineering'in iki yüz olmasını istiyor diyelim. E bunun iki yüz olabilmesi için workshop'ta yükseltme yapıldığında ya da forge'da yükseltme yapıldığında bir eşya craftlarsanız engineering seviyesini artacağını söylüyor. Çünkü oyunda öyle legendary eşyalar var ki arkadaşlar, hepsinden iki yüz olması gerekiyor yani. iki yüz olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz bu oyunda. Üst seviye eşya basamıyorsunuz. İşte armoring, engineering, jewel crafting takıları bastığımız alan. Çünkü çok yüksek seviyeli takılarımız var şurada. Yani bunları mesela üretmek için şunlara basmamız gerekiyor mesela. Bunlar iki yüz level'da basılıyor. Bunlar şey, hani yüzüğün o ham hali gibi düşün. İçine taşı koyuyoruz gibi düşün. Hani bunlar, e, çok yüksek seviyeli takıları craftlamada kullanılıyor. İşte arkana var. Arkana'da kimyada potları basabiliyoruz. Potların seviyelerini burada görebiliyoruz. Bunun nasıl basıldığını görmek için örneğin Arkana'ya gittiğinizde basabileceğiniz eşyalar böyle beyaz bir şekilde parlar. Basamayacaklarınız kırmızı olur ama kırmızı atıyorum level'ınız yetiyor ama kırmızı olabilir. Bir malzeme eksiktir. Belki değiştiriliyor olabilir. O malzemeyi değiştirerekten de beyaz yapabilme şeyiniz de var. Hani burada kırmızı diye aa yok ben bunu basamıyormuşum. Hani hemen öyle bir şeye kapılmayın. Eşya yoksa okey ama eşya olabilir çünkü şuradaki eşyalar değiştirilebiliyor mesela. Mesela de bu yoktur, başkası vardır. Owned item'a bastığınız zaman diğer bütün materyalleri görürsünüz. İstedi-, istediği materyalleri görürsünüz. Tikli olursa sizin sahip olduğunuz eşyaları görürsünüz. Atıyorum eşyayı Auction House'dan almanız gerekir. Pazardan almak istiyorsunuzdur. Sizin tercihiniz tabi. Tikini kaldıraraktan diğer eşyanın ne olduğunu öğrenip pazardan alabilirsiniz misal. Bunları ayrı ayrı işleyeceğim ve ayrı ayrı neler basılması gerektiğini bir videoda anlatacağım hızlı bir şekilde. Cooking'miş. Yemekleri buradan yapıyoruz. Bizim çünkü yemekler potun yanında kullanabileceğimiz bir de yemekler var. Hem pot kullanıp hem de yemek yiyebiliyoruz. Yemek yediğimiz zaman daha da hızlı canımız dolabiliyor. O yüzden bize avantaj sağlıyor oyunu oynarken.
Furnishing bölümü marangoz bölümü. Çok fazla insanlar burayı kasmıyor ki ben de o grubun içindeyim. Genelde bizim bir arkadaşımız kasıyor. O arkadaşımızı yaptırtıyoruz biz eşyalarımızı. Furnishing marangozculukta arkadaşlar eşyalarımıza trophy'ler koyabiliyoruz. Trophy'ler ek buff'lar sağlıyor ve her yerde işe yarıyor. Sadece o bölgede işe yaramıyor. Global olarak işe yarıyor, yani her bölgede o şeyi alabiliyorsunuz. Örneğin diyor ki bin şans diyor. Yani sonra bir bin luck alıyorsun o eşyaya koyarsan gibi düşün. Bunların detaylı bir şekilde anlatacağız başka videolarda. Crafting bölümü dediğim gibi tut, topladığımız materyalleri işlediğimiz atölyelerden oluşuyor. Refining'ler ise topladığımız saf bir malzemeyi craftlayarak daha böyle olgun bir eşyaya dönüştürüyoruz. yüz elli üç level demiş benim mesela. iki yüz son level arkadaşlar bunların. iki yüzde zaten en üst seviye Asmedium'a basıyoruz ve bu Asmedium eşyası Legendary eşya basımında, çok üst seviyeli eşyaların basımında kullanılan bir ingot arkadaşlar. O yüzden insanlar genelde Asmedium basabilmek için iki yüz yapmaya çalışıyorlar işte buraları. Gene burada sıfır level'da kömür yapabiliyorum, silver ingot yapabiliyorum, iron ingot yapabiliyorum, void band ingot yapabiliyorum. Tabi void band ingot yapmak, e, void band çok ayrı bir dünya. En üst seviye bir eşya ve bu yüz yetmiş beş level Orichalcum taşını kıraraktan şans eseri elde edebiliyorsunuz. Bunların detaylarından da başka videolardan bahsedeceğim bu arada. Iron Ingot level on açılıyor. on beş Silver Ingot, Steel Ingot yirmi ve bunları yapmak için de başka malzemeler istiyor mesela. İşte bunların hamalleri oluyor arkadaşlar. Iron Ingot için Iron Vein'leri toplamanız gerekiyor. Silver Ingot'ı işlemek için Silver Ore'a ihtiyacım var. Iron Ingot'ı yapabilmek için Iron Ore'a ihtiyaç var. Gold Ingot yapmak için Gold Ore'a ihtiyacım var. E, oyun içerisinde Iron Vein, Gold Vein ya da Silver Vein gibi taşları kırmanız gerekiyor. Star Metal Vein kırdığınızda Star Metal Ore'u alıyorsunuz elinize ve bunları işliyorsunuz. Star Metal Ingot'a çeviriyorsunuz mesela. Bunu çevirmek için de hepsi bu arada aşama aşamadır. Yani birini basarsanız hani başka bir malzemeden de ister size. Hemen buradan gösterelim. Gold Ingot yapabilmem için beş tane Gold Ore'a, iki tane de Silver Ingot ihtiyacım var ve bir de Flux'a ihtiyacım var. Bunları bu şekilde basabiliyorsunuz ilgili materyalleri elde ederek. Iron Ingot'ta sadece Iron Ore'ları koymam yetiyor. dört taneye bir tane ingot elde edebiliyorum. Void Band'de de Void Essence ve Void Ore'la beraber on tane enerji core'la bunu üretebiliyorsunuz sıfır level'da. Leather Working arkadaşlar derilerin toplandığı ve işlendiği bölüm. Topladığınız derileri, rawhide'ları toplarsınız mesela. Ana materyaldir bu. Bunları işte dericilik yapıyorsunuz. Dericilikte hayvanları öldürüyorsunuz. Öldürdüğünüz hayvanların derilerini yüzüyorsunuz ve rawhide'a sahip oluyorsunuz. Daha üst seviyeli bir hayvan öldürdüğünüzde, dericilik seviyesi yüksek isteyen bir hayvanı öldürdüğünüzde, onu kestiğinizde daha değerli deriler çıkıyor ve onlarla da başka başka eşyaları işliyorsunuz. Öyle nasıl işlendiğini de gösterelim.
Dericiliğe geldim. Burada mesela coarse leather yapabiliyorum sıfır level'da rawhide'la. dört tane rawhide'ı dört tane yapabiliyormuşum. Sana dört tane istiyor. Basıyoruz craft'ta. dört tane üretiyor. Ve bize belli bir X P veriyor. Bu X P de işte bizim bu atölyemizin seviyesini yükseltmiş oluyor. Daha sonra bu coarse leather'la da tannin koyaraktan dört tane coarse leather'a bir tane rugged leather yapıyorum. Rugged leather'lar dediğim gibi hani daha üst seviyeli eşyaları basmakta kullanılıyor. Craft yapıyorum. bin dokuz yüz leather working puanı verdi. Bu şekilde eşyaları üreterek, craftlayarak puan elde ediyorsunuz ve atölyenizin seviyesini yükseltmeye çalışıyorsunuz. Layered leather yapabilmem için yüz level olmam gerekiyormuş ki ben yüz yirmi üçüm. O yüzden Layered leather yapabiliyorum mesela. Gidiyorum, tanninimi koydum. Bakın, thick hide istiyormuş. Thick hide daha yüksek seviyeli dericilik puanı isteyen hayvanları öldürdüğünüzde elde ediyorsunuz. Onların da işte bölgeleri farklı oluyor. O bölgelere gidiyorsunuz. Hayvanı öldürüp derisini yüzdüğünüzde thick hide düşüyor. Burada da gördüğünüz gibi altı tane thick hide istiyor. iki tane rugged leather istiyor. Tannin istiyor. Toplam altı tane basabiliyorum rugged leather'ımdan kaynaklı. Ve üretiyorum. Tabii ki daha değerli bir eşyayı ürettiğim için daha fazla puan sahip oluyorum. Stone Cutting'de ta topladığımız taşları, yani madencilik yapıyorsunuz. Topladığınız taşları işlediğiniz atölye. Burada da silahlara taktığımız, armorlara taktığımız taşları işliyoruz. Bunları kesiyoruz ya da ham hallerini daha üst bir seviyeye taşıyoruz. Yani tier üç bir taşı ham hali varsa, örneğin cut değil cut işleme oluyor arkadaşlar. Örneğin üç tane flat ember getirirsem, bir de Earth Wisp'ten üretirsem, solvent'te koyarsam ben bunun yani tier ikileri üçe çekiyorum. Bunun seviyesi arttıkça daha üst seviyeli eşyalara dönüştürüyoruz. Örneğin ben üç seviye ham hali olan, işlenmemiş olan topaz taşına sahibim. dört tane bundan getiriyorum. Air Essence'den de getiriyorum bir tane. Solvent'imi koyuyorum ve Tier dördün ham halini oluşturuyorum. Ham hali olduktan sonra da cut bölümüne geliyorum. İşte bir tane ham halinden, iki tane de Soul Essence istiyormuş mesela bundan. Solvent'i koyuyorum ve bu taşı kesip artık armorama, silahıma koyacak bir hale getiriyorum. Bu arada Soul Essence'i de Arcana'dan yapıyorsunuz. Arcana'nın yetmiş beş level olması gerekiyor. O yüzden hani hepsi birbirine bağlantılı yani. Bir, bir tane atölye ka-, çıkartayım, yükselteyim, onu yüz yapayım bitmiyor. Başka bir yere yön gitmeniz gerekiyor ve oraya yoğunlaşıp oranın da yüksek seviyesine geçmeniz gerekiyor. Topladığınız miningleri görmüş olduğunuz Stone Cutting'de işliyorsunuz. Bunları tek tek ele alacağız bu arada. Bir de Gathering bölümü var. Gathering bölümü arkadaşlar bizim işte life skill'lerini kastığımız nokta. Örneğin Logging'de, odunculukta ben eğer sıfır level'da, yani oyunu ilk başlar başlamaz genç ağaçları, young trees'leri kesebiliyorum. Kesip onları işleyebilirim. Gene ne hale getirebilirim? İşte bir böyle kereste haline getirebilirim. Mature trees'ler elli level'da açılıyor. Wired wood'lar yüz level'da kesiliyor ve Iron Wood'lar da yüz yetmiş beş level'da arkadaşlar kırılabiliyor. Tracked dedikleri ise haritada yerlerini gösteriyor. Yukarıda görmüş olduğunuz, hemen yukarıda görmüş olduğunuz bir radar var gördüğünüz gibi. P U B G'de falan da vardır bu radar. Buradaki pusulada tabi town içinde çalışmıyor bu. Dışarı çıktığınız zaman size kolaylık sağlıyor. Eğer diyor sen de yüz yirmi beş yaparsan diyor bu level'ını diyor, Wired Wood'ların nerede olduğunu göreceksin diyor. Radarında şu simgede gözükecek diyor. Bu simgede bir şey gördüğün zaman ha burada Wired Wood var diyorsun. Şöyle bir simge gördüğün zaman hmm diyorsun, tamam burada Ironwood var diyorsun. Tracked at dediği bu. Yani iki yüz level olduğu zaman da mesela full dediğim zaman Ironwood'ların nerede olduğunu görüyorum haritada gezerken. Aynı mantık mining'de de var. Miningçilikte de arkadaşlar demin bahsettiğimiz o Orichalcum bu ve yüz yetmiş beş level'da kırılabiliyor. Bu da çok hani daha zorlayıcı bölgelerde oluyor. Kolay bölgelerde tek tük var ama böyle çok zor haritalarda daha çok sık rastlanıyor. Mesela iki yüz level'da radarda görebiliyorum. Şu ana kadar bütün o önceki taşların hepsini görebiliyorum. Mesela Platinum Vein'i yüz onda kırabiliyorum. yüz otuz beş level'da yukarıdaki pusulamda görebiliyorum. Lodestone'u yüz beş level'da kırabiliyorum. yüz elli beş level'da görebiliyorum. Fishing'i çok kasmadım. Fishing'in seviyesi arttıkça arkadaşlar hotspot'ların yerleri açılıyor. Nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları da çok ayrı bir şekilde işleyeceğim. Balıkçılıkla alakalı videoları gelecek gene. Şu anda ben balıkçılık yapmadığım için benim seviyem düşük. Ama balıkçılığın çok güzel para getirisi vardır ki bunları da bu arada topladığınız bu işte mining taşlarını olsun, dericilikte elde ettiğiniz deriler olsun, bunları pazarlarda satabilirsiniz. Çünkü insanlar üşeniyorlar. Diyorlar ki ben uğraşmayacağım abi pazardan alacağım diyorlar. O yüzden pazara to-, topladığınız eşyaları da pazara koyabilirsiniz. İsterseniz atölyenizi geliştirirsiniz. E zaten her şeyiniz geliştikten sonra size bir para gerekeceğinden kaynaklı belirlediğiniz mesleği seçip, bunlar da aslında bir nevi meslek seçmek oluyor. Seçtiğiniz mesleklere yoğunlaşıp oranın onun eşyalarını, değerli eşyalarını satabilirsiniz. Oradan para kazanabilirsiniz. Fishing'inizin seviyesi arttıkça değerli hotspotların ya da işte başka başka bölgelerdeki hotspotların yerleri açılıyor. Hotspotlar değerli balıkların ya da böyle, böyle fokur fokur böyle, böyle bir kaynıyor böyle balıklar. Hep böyle sıçrıyor. Orada balıkları daha hızlı bir şekilde tutuyorsunuz ve değerli balıkları da orada yakalama şansınız oluyor. O yüzden balıkçılık önemli. Harvesting çiçekçilik arkadaşlar. Burada çiçek topluyorsunuz.
Topladığınız çiçeklerin gene aynı mantıkta işte farm plantleri sıfır level'da tutabiliyorum. İki tane ikon gözüküyormuş. Hempler bu şekilde gözüküyormuş yirmi beş level olduğunda. Bunları da kesebilmem için benim tabii ki de bazı eşyalara gerekiyor. Bunlar da hemen burada. E mesela orakla bunları kesiyorum. İşte mining'de kazma gerekiyor. Pickaxe gerekiyor. E, logging'de balta gerekiyor. Dericilikte bıçak gerekiyor gibi gibi. Gene aynı mantıkta dericiliği de fulllediğinizde neyin nerede olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte küçük canlıları yirmi beş level'da görebiliyorum radarımda. Orta seviyedeki hayvanları elli level'da görüyorum. Daha büyükleri, işte geyikleri, bisonları yetmiş beş level'da görüyorum. Small Protector'ları yüz yirmi beş, large'ları ise ayıları yüz yetmiş beş level'da haritada görebiliyorum arkadaşlar. Hepsini fulllemek lazım zaman içerisinde. Ama benim önerim oyunun başında bir şey seçip ona yoğunlaşmak daha mantıklı. Özellikle ekip halinde oynuyorsanız size sağlayacak kolaylıklardan biri de örneğin dersin ki kanka sen logging'i fulle, ben mining'i fullleyeyim. Kanka iki tane mining fullleyelim, iki tane orichalcum keseriz, belki oradan daha çok fazla getirimiz olur dersin. Dersin ki ben dericiliği fullleyeceğim, derileri işleyeceğim dersin. İşte iki yüz level yapma konusunda ekip halinde oynayanlar için konuşuyorum. Dersin ki kanka ben engineering'i fullliyorum, iki yüz yapacağım. Dersin ki abi sen, e, smelting'i iki yüz yap. E, smelting iki yüz yap ki asmedium basalım. Birisine dersin ki kanka sen de leather'ı fulle, e, runic leather basarız iki yüz level'da dersin. Bir de bunlar sınırlı halde basılıyor yani smelting'de mesela Asmedium'dan günde on tane üretebiliyorsunuz. Yani sürekli oha süper hani Iron Ingot gibi sürekli basın gibi bir şey olmuyor. on tane basabiliyorsunuz günde, öyle sınırlar var. Kanka dersin sen de bu woodworking, yani bu topladığımız odunları işlemeyi iki yüz level yap ki Glittering Ebony yaparsın dersin. Çünkü üst seviyeli eşyalara basarken arkadaşlar bu materyallerden istiyor. Bakın hemen örnek göstereceğim. Bakın mesela Voidbringer Rapier diye bir tane legendary silah var. Ne istiyor? on dört tane Asmedium diyor. sekiz tane Runic Leather istiyor. üç tane Glittering Ebony istiyor. Gördünüz mü? Yani demin bahsettiğimiz durumların hep iki yüz seviyelerini istiyor. İşte eğer ekip halinde oynarsanız, kendi aranızda bunları paylaştırırsanız yardımlaşarak daha hızlı bir şekilde bir eşyalara ulaşabilirsiniz. Farmladığınız elit bölgelerden düşüyor şans eseri. Bunların da zaten çıkacak yerleri var. Daha önceki videoda bahsettiğim New World Database'den bu eşyaların nereden düştüğünü görebilir. O mobları farmlayabilirsiniz arkadaşlar. New World Database kullanımına buradan ulaşabilirsiniz. Yani mevzu bahis konu bu şekilde arkadaşlar. Oyun içerisinde crafting çok önemli ve bu oyunun P V E kısmı ve gerçekten çok da zaman alacak bir iş. Çünkü çok zaman harcamanız gerekiyor. Aynı şekilde örneğin mining'i hızlı bir şekilde ilerletebilmek için yemeklerimiz var. Evimiz varsa evimize koyacağımız tropiler var. Ve bu tropileri yüksek ihtimalle şu anda ekranda görüyorsunuz. İşte bu ekranda evde bu tropileri koyduğunuzda size şans sağlıyor. Yemeklerini yapabiliyoruz. Örneğin Mining yemeğinde göstereyim size. Patates rostosu var. Şunu ben ürettiğim zaman bana bin dört yüz puana kadar bir şans veriyor. Bir mining şansı veriyor. yirmi beş dakika sürüyor. Bunun daha düşük versiyonu mesela patates rostosunun bir düşük versiyonu bin puana kadar çıkartıyor. yirmi dakika sürüyor. Çiçekçilik oranını arttıran bir potumuz var. Mesela bunları da workshop'tan yapıyorsunuz. Mesela şu. Bunların daha üst seviyeleri de var. Hemen onun da fotoğrafını koyarım zaten. Weak, Common, Strong, Powerful dört tane potları var. Yüksek seviyeli çiçekçilik tropileri mevcut. Evlerinizi kurduğunuz tropiler var. Ayrı şekilde bunları ele alacağız. Sadece mantığını bilin diye anlattım. Statlerin döneminden bahsedelim. S T R mining'i destekliyor arkadaşlar. S T R'yi elli yaptığım zaman miningimin hızı yüzde on artıyor. Hepsinin bir şeyi var. S T R'mi üç yüz yaptığım zaman yüzde yirmi beş şansla bir mining'e tek atabiliyorum. Tek atma şansım var. Bir vuruşta hepsini kırıyorum gibi düşün. Mining yapacak olanlar S T R'ye vermeli ki yoğunlaşmalı. Set, mining yemeğini yemeli. Dexterity dericilik için önemli. Daha da hızlı deriyi yüzmek için özellikler veriyor. yüzde on ağırlıkları düşürüyor mesela. Derideki o eşyaların ağırlıklarını yüz elli dex yaptığınızda oluyormuş. Dericilikte dex'e vermeniz lazım. Çiçekçilikte int'e vermeniz lazım. Yine aynı mantıkta. Balıkçılık yapacaksınız, focus'a vermeniz lazım. O yüzden livestockçılar genelde focus verdiği için genelde balıkçılıkla ilgileniyorlar. Tabii ki diğer şeylerle ilgilenecekler. Ama hani daha böyle bir verim alıyorsun diyelim. Constitution olanlar ise ağaçta verim alıyorlar. Daha hızlı ağaçları kesebiliyorlar. Son seviyeye geldikleri zaman gene yüz yirmi beş şansla bir ağaca tek atabilme şansı yakalanıyor. O yüzden, e, bu statlerin önemini de bilmeniz gerekiyor. Bunları da yine ayrı bir videoda buraları da işleyeceğiz bu arada. Sanırım çoğu şeyi anlattığım gibi görünüyor. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa gene açıklamalarda, e, yorumlarda bunları bil-, söyleyin. Soru sorun, sıkıntı yok. Atladığım bir şey varsa bile oradan gene toparlarız bir şekilde, sorulardan yanıtlarım, sıkıntı yok. Tabi anlatacağımız o kadar çok şey var ki hani kısım kısım anlatabiliyorum. Çünkü o işin detayına girdiğim zaman video daha çok uzuyor. Canınız sıkılmasın diye elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çok detaylı. O yüzden diğer videolarımızda inşallah bu açıklıkları da anlatmadığımız, bahsetmediğimiz diğer şeyleri de oralarda bahsederiz diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanlarının sesini açmayı lütfen unutmayın. Bildirim çanlarının sesini açarsanız tüm videolarımdan haberdar oluyorsunuz. Canlı yayınlarımız Twitch'te, Discord kanalıma da lütfen katılın. Discord kanalıma katılırsanız daha iyi iletişim sağlayabiliyoruz. Sohbetlerimiz daha güzel gerçekleşiyor. Orayı da büyütmeye çalışıyorum. Desteklerseniz minnettar olurum. Sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.